Kesirlerle bölme işlemiyle devam edelim. Kesirlerle bölme işlemi yaparken, evet, 3 tane kural vermişim arkadaşlar sizlere. Bunlara bakalım birlikte. Doğal sayı varsa paydasına 1 yazılır. Bu zaten çarpmada da aynı kuralı uyguluyorduk. Doğal sayı varsa paydasına kaç yazıyoruz? 1 yazıyoruz. İkinci durum, birinci kesir aynen yazılır. Burası bölme işleminin kuralıdır. Önemlidir arkadaşlar. Birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesir ise ters çevrilerek çarpılır. Tekrarlıyorum. Birinci kesir aynen yaz. İkinci kesir ters çevir, çarp. Bu kuralımız. Evet, üçüncü kuralımız yine bildiğimiz bir kural. Tam sayılı kesirlerle işlem yapmak için bileşik kesre çevrilerek işlem yapabiliyoruz. Örnek üzerinden sorularımızı inceleyelim. Ne yapacağım arkadaşlar? Doğal sayı gördüm. Hemen paydasını gizli birimi yerleştiriyorum. Arada bölme işlemi varsa eğer ne yapıyoruz? Birinci gördüğümüz kesri aynı şekilde yazıyoruz. 4 bölü 1. İkinci kesri ise ters çevirerek çarpacağız. Araya ne işlemi gelecek arkadaşlar şimdi? Çarpma işlemi gelecek. Ne yapıyorum ikinci kesrimi? Ters çeviriyorum. Yani pay ve paydanın yerini değiştiriyorum. Ne oldu? 5 bölü 3 oldu. Eşittir diyorum. Çarpma işlemine çevirdikten sonra sadeleştirme yapabilirsiniz eğer varsa. Bakalım 4 ile 3 yok. 5 ile 1 arasında yok. 4 1 yok. 5 3 yok. Arada herhangi bir sadeleşen herhangi bir sayımız yok. Bu sebeple payları çarpıp 4 ile 5'i çarpıp paya yazıyorum. 20. 1 ile 3'ü çarparak paydaya yazıyorum. Cevabımız nedir? 20 bölü 3'tür arkadaşlar. İkinci örneğimize baktığımızda bakalım yine bir doğal sayı verilmiş. Hemen ne yapıyorum? Paydasına gizli birimi yerleştiriyorum. Birinci kesri aynen yazacağım. Neden? Arada bölme olduğu için 7 bölü 3. Bölmede kuralımız neydi? İkinci kesri ters çevirerek çarpma işlemi yapacağız. Çarpı pay ve paydanın yerini değiştiriyorum. 1 bölü 21 mi oldu arkadaşlar? Evet, eşittir. Aradaki işlem çarpma olduğunda sadeleştirmeyi nasıl yapabiliyorduk? Çapraz şekilde yapabiliyorduk veya altlı üstlü şekilde yapabiliyorduk. Bunları kontrol etmem gerek. 7 ve 21 arasında bakın ortak bölenimiz kaçtır? 7'dir. 7'yi 7'ye böldüğümde 1'dir cevabı. 21'i 7'ye böldüğümde cevabı kaçtır arkadaşlar? 3'tür. Kontrol ettiğimde başka sadeleşebilen bir sayı görmediğim için işlemi yapıyorum. 1 çarpı 1 1'e eşittir. Bölü 3 çarpı 3 kaça eşittir arkadaşlar? 9'a. Yani bölme işlemimizin sonucu 1 bölü 9'dur.
Üçüncü örneğe bakalım. Arada bölme işlemi var. Birinci kesri aynen yazıyorum. Çarpı ikinci kesri ters çevirerek çarpıyorum. 18 bölü 6. Burada ne yapıyorum arkadaşlar? Sadeleşebilen sayıları hallediyorum öncelikle. Bakın 9 ve 18 arasında 9 bölenimiz var ortak olan. 18'i 9'a böldüm 2'dir. 9'u 9'a böldüm 1'dir. Devam ediyorum. 4 ile 6 arasında var mı arkadaşlar? Evet. 2'ye böldüm 2'dir. 2'ye böldüm 3'tür. Başka da bir şey kalmadığına göre işlem yapabilirim. 2 ile 2'yi çarptım 4'tür. 1 ile 3'ü çarptım 3'tür. Cevabımız 4 bölü 3'tür arkadaşlar. Son örneğimizde de iki tane tam sayılı kesir verilmiş. Bunların bölme işlemini yapınız demiş. Biz arkadaşlar ne yapıyorduk? Tam sayılı kesir gördüğümüzde işlem yapabilmek için bunları öncelikle bileşik kesir olarak yazıyorduk. Bileşik kesiri çevirirken payda ile tam kısım çarpıp paya ekliyorduk. 3 kere 2 6, bir daha 7. Paydayı aynen yazıyorum. Bölü, şu an daha kuralına geçmedim çarpma işlemini. Sadece bileşik kesir olarak yazıyorum. 3 kere 3 9, 9 2 daha 11 bölü 3'tür arkadaşlar. Evet, şimdi artık bileşik kesir halinde yazdığıma göre bölmenin kuralını uygulayabilirim. Ne yapacağım? Birinci kesri aynen yazacağım. Çarpı ikinci kesri ters çevirip çarpacağım arkadaşlar. Eşittir. Sadeleşebilen sayılar arıyorum. Çapraz veya altlı üstü bakabilirsiniz. 3'leri yakaladım. 3'ü 3'e böldüm 1, 3'ü 3'e böldüm 1. 7 kere 1 7'dir. 1 çarpı 11 11'e eşittir arkadaşlar. Bölme işlemi de bu kadardır. Evet, kesirlerle tahmin konusuyla devam ediyorum. Yıldızımıza bakalım. Kesirlerle yapılan işlemlerin sonucunu tahmin ederken verilen kesirler. Evet, sıfıra mı yakın, bütüne mi yakın, yarıma mı yakın, çeyreğe mi yakın, 3'te 1'e mi yakın? Bunların yakınlıklarına göre yaklaşık değeri alınarak işlem yapılır. Tahmin dediğimiz işlem nedir zaten? Yaklaşık değer almaktır arkadaşlar, yuvarlamaktır. Kesirlerde de bunu uygulayabiliyoruz. Evet, 1 bölü 20 kesriyle başlayalım öncelikle. 1 bölü 20 kesri. Bakın payımız 1 olduğu için birim kesirdir. Birim kesirler kime yakındır arkadaşlar? Her zaman sıfıra daha yakındır. Bu sebeple kime yakın diyorum? Sıfıra yakındır. Sıfıra yakındır.
Bu sebeple 1 bölü 20 kesri yaklaşık değeri kaç olarak kabul edilir? Bakın şu işaret dalgalı sembol yaklaşık anlamı taşır. Bu sebeple 1 bölü 20 kesrini yaklaşık kaç olarak kabul edeceğiz? 0 olarak kabul edeceğiz. 4 bölü 20 kesrini kontrol ediyorum. 20'de 4. Bakalım ben bunu 20'de 4'ü ne olarak alabilirim? Sıfıra yakın değil arkadaşlar. Bütüne yakın değil. 20'nin yarısı 10 eder. Yarıma da yakın değil. Çeyreğe mi yakın? 3'te 1'e mi yakın? Bunu kontrol edeceğim arkadaşlar. Ne yapıyorum? Çeyrek olsa 20'yi 4'e bölerim. 5 yapar. 20'yi 3'e bölsem 6 küsür yapar. Hangisine daha yakın çıktı arkadaşlar? Bakın sanki 4'te 1'ine daha yakın. En yakın hangisiyse onu alacağım. Bu sebeple kime yakındır arkadaşlar? Çeyreğe yakındır. 4 bölü 20 kesri. Evet. Ne yapacağım o zaman? Yaklaşık değerini yazarken kaçtır diyeceğim? 1 bölü 4'tür diyeceğim. 7 bölü 20 kesriyle devam edelim. Şimdi arkadaşlar bakın paydamız 20, payımız 7. Diyelim ki 7'nin 3 katını alsam paydamız kaç yapar arkadaşlar? 21 yapar değil mi? Bakın zaten ortaya çıktı. Kaç katını alarak yaptım? 3 katını. O zaman 7 bölü 20 ifadesi kime daha yakındır diyebiliriz? 3 katına denk geldiği için yaklaşık 3'te 1'e yakındır. 3'te 1'e yakındır diyebilirim. Bu sebeple yaklaşık değerimiz kaç olacaktır arkadaşlar? 1 bölü 3 olacaktır. 11 bölü 20 kesriyle devam ediyorum. Bakın paydamız 20. Zaten bunu yarıma yakınlığa göre sıralamayı anlatırken anlatmıştım sizlere. Pay paydanın yarısına yakınsa yarıma yakındır demiştik. 20'nin yarısını alsam ben burada 10 yapar. 11 yarıma birazcık geçmiş ama önemli değil. Burada önemli olan nedir? Kime yakın olduğudur. Yarıma yakın diyorum. Yarıma yakınsa 11 bölü 20 kesri yaklaşık 1 bölü 2 kabul edilebilir. 18 bölü 20 kesri arkadaşlar. Pay ve payda birbirine çok yakın bakın. Neredeyse eşit diyebiliriz. Bu sebeple kime yakındır diyorum? Bütüne yakındır diyorum. Yaklaşık değerini alırken ise 1 olarak kabul edeceğim. Tekrarlıyorum. Burada kesirlerle tahmin yaparken sıfıra mı yakın, bütüne mi yakın, yarıma mı, çeyreğe mi, 3'te 1'e mi yakın? Bunları kontrol ederek ne yapacağız arkadaşlar? Yaklaşık değer hesaplayacağız. Örnek üzerinden anlatayım nasıl işleme koyduğumuzu. Aşağıda verilen işlemlerin sonuçlarını tahmin ediniz. Yani yaklaşık değerini hesaplayınız demiş.
Evet, 2 bölü 11, 14 bölü 16 ve 16 bölü 33 kesirlerini ne yapacağım? Toplayacağım. Yaklaşık değerlerini hesaplıyorum. Bakın çok basittir. İşlem bile gerektirmez neredeyse. Bakalım sıfıra mı, bütüne mi, yarıma mı, çeyreğe mi, 3'te 1'e mi yakın arkadaşlar? Hangisine daha yakındır? Sıfıra daha yakındır değil mi? Sıfıra yakındır. Artı 14 bölü 16 kesri. Kaça yakındır arkadaşlar? Bir bütüne yakındır. Bakın pay ve payda birbirine çok yakın. 1. Artı 16 bölü 33. 33'ün yarısı kaç yapar? 16,5 yapar. Bu da bakın neredeyse yarısı kadar olduğu için yarım olarak alacağım. 1 bölü 2 olacak. Hepsini topladığımda cevabımız kaç çıkar arkadaşlar? 1 artı 1 bölü 2'den cevabımız 3 bölü 2 çıkar. Yaklaşık değerimiz. Evet, B sorusuyla devam edelim. 7 bölü 8 kesrimiz kaça yakın arkadaşlar? 1'e yakın olduğu için yaklaşık 1 alıyorum. Çarpı 6 bölü 13 kesri. 13'ün yarısı 6,5 eder. Evet, yarıma yakın bu da. İkisini çarptığımda cevabımız kaç çıkacaktır yaklaşık olarak? Cevabımız 1 bölü 2 çıkacaktır. Evet, tam sayılı kesirler verilirse nasıl yapacağız? Burada tam kısmı ayrı, kesir kısmını ayrı olarak yaklaşık değerlerini hesaplamam lazım. 3 zaten tam değer. Bu sebeple kesir kısmı 1 bölü 23. Birim kesirler kime yakındır arkadaşlar? Bakın burada 0'a yakındır demiştik. Burası 0. 3 tam da buradan geliyor. O zaman 3'ten 1 bölü 23 kesri 3'e yakındır diyebilirim. Bölü 18 bölü 17. Bakın pay ve payda birbirine çok yakın. 1 kabul edilir. 1'e yaklaşıktır. 3'ü 1'e böldüğümde yaklaşık cevabım kaç çıkacaktır arkadaşlar? 3 çıkacaktır. D sorusuyla devam ediyorum. 1 bölü 92. Yine bir birim kesir var karşımızda. Pay ve payda birbirine çok uzak. Kaç kabul edeceğim? 0. Artı. Burada iki tamımız var. Dursun. Şuna bakacağım. 7 bölü 8. Kime yakın arkadaşlar? Bir bütüne yakın. 2 tam da burada var. Hepsini topladığımda yaklaşık kaç tam diyebiliriz biz bu ifadeye? 3 tamdır diyebiliriz. Arada bölme işlemi var, yazıyorum. 70 bölü 34 kesri. Bakın 70'in yarısı kaç yapar arkadaşlar? 35 yapar. Yani 70'i 34'e böldüğümde 2 küsür bir şey çıkar. O sebeple kaça yakındır diyeceğiz arkadaşlar? 2'ye yakındır diyeceğiz. Bu sebeple yaklaşık değerimiz 0 zaten burada önemsizdir. 3'ü 2'ye böldüğümde kesir olarak yazarsam cevabımız 3 bölü 2'dir.
E sorusuna da bakalım. 5 tam dursun. 2 bölü 78 kaça yakın? Buna bakalım. Bakın yine 0'a yakın bir ifademiz var. 2 bölü 78'i 0 kabul edersek 5 tam da önünde var. İfademizin tamamı kaça yaklaşıktır? 5'e yaklaşıktır. Eksi. Yine tam kısmı bıraktım. 36 bölü 35 kesri kaça yakın? Onunla ilgileniyorum. Bakın 36 bölü 35 bir tama yakındır. 3 tam da burada olduğu için bu ifademizin tamamı yaklaşık 4'tür diyebiliriz. 5'ten 4 çıkardığımda cevabım kaç olacaktır arkadaşlar? 1 olacaktır.